Arkadaşlar, şimdi ben kursa geldim. Lavabodayız. Hadi gidelim şimdi. Derse geçiyoruz. At şunu şuraya. Sinirlendim şu an.
Hayır, yazmadım.
Deyimler arkadaşlar.
Konuştuk sanki sadece.
Teşekkürler Emrullah.
Deyimleri yazmayacaktık zaten.
Şöyle belli bir durumu, belli bir kavramı göster.
Tek başıma oturuyorum arkadaşlar. Bunu yapabildim. Asla tek başıma oturamıyordum ama şimdi oturdum. Böyle şeyim var. Ne güzel. Adın ne? Tanıştığıma memnun oldum.
Eğer bisiklet turnuvası gelecekse katılacağım. Bisikletle değil, kendi bisikletimi. Bu senin
Evet, sana birazcık küçük geliyor sanki.
Böyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi namaz kılmak için mescide geldim. Niye sessiz konuşuyorum ben de bilmiyorum ama şimdi namaz kılıp annemleri bekleyeceğim.
Namazımı bitirdim arkadaşlar. Biraz oturdum, şuna bakayım. Şimdi annemler gelecekler. O yüzden çıkacağım buradan. Neyse geçti az önce bana çok güzel şeyler dedi. Çok mutlu oldum. Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik.
Çıkıp geçemez miyiz?
Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, biz tekrar ikindi namazını kılmaya bu sefer annemle gidiyoruz. Sabah hiç birbirimizi yememişiz gibi. <laughs> Çek. Ay, burada da Sena var işte.
Allah.
<laughs> Nereden? Hani burası çok yukarı ya. Ben buradan gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biz namazımızı kıldık. Evet anne, ne demek istersin? Allah kabul etsin. <laughs> Teşekkürler canım. Anne.
Diyor ki hangisi çocuk namaz yeri?
<laughs> Çocuk namaz yeri.
Ben dedik ya.
Evet arkadaşlar, Yusuf da namaz kıldı.
Gitmişler ki.
Gittiler işte. Yusuf da namaz kıldı değil mi Yusuf?
Evet.
Şimdi biz geri gidiyoruz. Bekle beni. Beni tek bırakma. Hadi.
Karnım da çok kötü ağrıyor ya.
Ne?
Karnım çok kötü acıyor.
Niye?
Şimdi neden neden? Bademciğim ağrıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi biz BİM'e geldik. Yok yine anne bir paket aldım.
Öyle mi? Alamadım. Al. Peynir, bu peynir. Hayır, o peynir değil. O Hindistan cevizi. Ananas.
Mango, remolo, Hindistan cevizi.
Mango. Evet. Pomelo. Hindistan cevizi. Muz. Papaya. Papaya. Bak papaya da var. Malatya. Hani nerede jelibon?
Malatya. Jelibon yok.
Jelibon sandık şeyler karışık. Ha, burada.
Ha.
Ha, orada. Alayım mı size?
Arkadaşlar şimdi biz birbirimizi ne kadar tanıyoruz test yapacağız. Kimse bize bakmıyor değil mi? Şimdi ilk soruyu ben mi sorayım?
Sor.
Kolay olsun. En sevdiğimiz renk. Ben bu arada senin rengini de bilmiyorum.
Ben bilmem.
Neyse yazıyorum.
Büyük harf, büyük mü yazalım?
Orta yaz. Yazdım bilmiyorum. 3, 2, 1.
Yazdım.
Siyah.
Ay siyah, evet. Benimki doğru.
Seninki doğru mu?
Evet.
Benimki de doğru. O zaman yanına tik at. <clears throat> Hı. Niye böyle tut?
Ne bileyim.
Şimdi sende sıra. Hoş. Belediye zehirlemedi mi sizi?
Belediye zehirlemedi mi hala? Hadi be!
<laughs> Ne olsun? Doğum günüm. Benim doğum günüm, senin doğum günün. Şey, yanlış yazıyormuşum.
Tamam.
İnanmıyorum.
Hayır ayları. <laughs> Tamam.
Hala mı?
Tamam. 22.09.2002.
Şey olarak yazmadım ben. O zaman yazayım.
E tamam, bir şey olmaz.
8 Kasım 2007.
Evet.
<clears throat> Başka?
En sevdiğim yemek. Bunu ben de biliyorum. <laughs> Hepsi benim canlarım.
<laughs> Senin bilmediğin şeyi ben nasıl bileyim?
Dur tamam. Bekle.
Ama yazıyor muyuz?
Evet hadi. Aa, ben kendiminkini yazıyordum senin yerine. Aa, ben seninkini biliyorum.
Ay, ben de bilmiyorum ki.
Ben seninkini buldum.
Ne? Yanlış ne yazsan yanlış diyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
<laughs>
O zaman öyle yaparım hadi. Yazdım.
Aklıma bir şey gelmiyor ama yazacağım bir şey çok basit bir şey ama
Salla. Noodle yazacaksın. <laughs>
yani ne bileyim ne?
3, 2, 1.
2
Ben sana fellah köftesi yazdım.
Makarna yazdım sana da.
Hayır. Ama seninki fellah köftesi.
Değil.
Hayır ama her zaman fellah köftesi, fellah köftesi.
Ama değil. Tamam canım çekiyor olabilir.
Ama tamam onu seviyorsun ki canın çekiyor.
Nadiren yediğim için.
Hayır.
Hayır tamam seviyorum seviyorum deme ama en sevdiğim o değil yani.
Ama o zaman söyle sevdiğin ne? Bana seçenek söyle.
Domatesli köfte. <laughs> Domatesli köfte.
Benimki de İskender. Hayır böyle şöyle.
Çizdin beni.
Hayır şöyle yaptım. Benimki de İskender.
Tamam işte yanlış. Ne yapalım?
İkimiz de yanlış bildik. Şimdi ben de mi sen de?
Tamam. Şey o zaman yapalım. Çay mı kahve mi?
Senin için.
Evet.
Benim için ikisi de değil ama neyse. <laughs>
Ama birini seçecek olsan bir kahve.
Tamam. 3, 2, kahve.
Senin için de kahve. Soğuk kahve içiyorsun diye.
Evet. Yani. Ben de mi? En sevdiğimiz ders. Yani ben seni lisedeki en sevdiğin dersi söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam. Aa ben
<laughs>
<laughs> düşünüyorum ama.
Hadi, ipucu kolay bir şeylerden.
Din.
Salak.
Neyse.
Git bir de beden eğitimi.
Bir şey ama emin değilim bundan.
Yüzüm çok parlıyor neyse.
Bu arada ben hangi dersi sevdiğimi unuttum. Hiçbirini sevmiyorum ki.
Matematik ben yazdım sana.
Ben sana da tarih yazdım.
Tarihi de seviyorum ama edebiyat daha çok seviyorum. En sevdiğim edebiyat.
O gelmedi aklıma. Matematik. Evet ya. Başka zaten ders. Diğerlerini sevmem.
O zaman benimki doğru, seninki yanlış.
Tamam.
<laughs>
Şey bak aklıma gelmişti az önce soru ama unuttum şu an.
Hmm.
Tamam.
Ne?
En yakın arkadaşımız yani en sevdiğimiz arkadaşımız.
Lisedekiler için yapalım. Ama onları bilirsin.
Yok ya tamam hepsini birini yazacağım ben. Yani hepsi. Evet arkadaşlar izliyorsanız. <laughs>
Hepsini yaz.
Aa, tamam.
Hayır.
Bir yazdım ben birini. Benim mesela benimkini biliyor musun?
Bilmiyorum. O yüzden sallayacağım şu an.
Buradan gelmeyin, buradan gelmeyin. Buradan git. Git buradan Yusuf.
Sürekli bahsettiğim biri var.
Ha.
O yüzden onu yazıyorum. 1, 2, 3.
2, 3 Aslı dedim ben.
Meryem dedim.
Hayır Meryem. Ay Meryem beni izliyor. Ay Meryem'i çok seviyorum. Ay. Ay Meryem beni izliyor ya Aslı. Hayır bak Meryem'i çok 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 seviyorum ama hep dolaştığım biri Büşra.
Unuttum onu.
Seninki yanlış ama Asude, sen Asude yani en yakın arkadaş.
<clears throat> Sesim gitti. Ya Trabzon düşünürsek evet en sevdiğim arkadaşım Asude.
Her şeyini anlattı.
Yani hepsini seviyorum da Asude bir ayrı tabii ki benim için.
Dilek, Melek, Zehra abla.
Aynen. Tamam. <laughs>
Tamam benimki doğru.
Tamam.
Hadi.
Senin arkadaşın.
Ben de mi?
Evet sen de.
Tamam. Mi film mi?
Tamam.
Ben seninkini buldum bile. Hadi.
Bir.
2, 1. Seninki film.
Film seninki de.
Hayır benimki dizi.
Ya nasıl ya?
Ya filmleri de çok severim ama diziler.
Of sen doğru düzgün açıp da bir şey izlemiyorsun ki.
Friends'e başladım ben. Senin haberin var mı?
Ne?
Friends izliyorum. 10 sezonluk.
Ne bileyim zaten zamanın olmuyor.
Seninki doğru.
En kısa film izlersin diye düşündüm.
Hı-hı. Filmler bazen sarmıyor. Neyse.
Yeğenimi tanımıyormuşum.
Evet. Bak görüyoruz. Ben kazanıyorum yani. Sende sıra. 50.
En sevdiğimiz eşyamız olsun mu?
Evet.
En sevdiğim eşyayı bilmiyorum şu an.
Evet. Bunu yazacağım. Bilgisayar mı? Ben bilgisayar dedim yani.
Senin için telefon dedim ben.
Evet. Ama seninki ne?
Bilgisayar değil benimki. Ne olduğunu <laughs> bilmiyorum ama bilgisayar değil yani. Ne dur düşüneyim.
Yani bilgisayar şimdi kaybolsa.
Ya o ayrı bir şey ama en sevdiğim ne olabilir? Benim de telefon olabilir galiba. Yani şu sürekli onunla yani.
Neyse.
Elimden düşmüyor.
Tamam. Son sorum olsun.
Olsun hadi.
Gideceğiz çünkü. Bakın düşünüyorum. Hobilerimiz ne? Evet. Hobimizi yazalım. Hadi. Senin hobin uyumak. <laughs>
<laughs> Evet 7/24 duyuyorum. Seninki kitap okumak.
E doğru o zaman. İkimizinki de doğru. Ama sen yaz yine.
Tamam yazmamıza gerek yok.
Hesaplayacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane bildim.
Heh. Dur.
Hemen bitiriyoruz. Ben 7 tane bildim. Sen?
5 tane bilmişim.
Kazandım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hadi bay bay. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bana vakit ayırdığınız için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.